Şimdi bize bir kangal sucuk, evet bir kilo sosis, evet ee, bir baton salam gönder, böyle koca bir teker kaşar gönder abi. Bir kilo et, bir kilo tavuk, bir kilo ciğer, bir de kelle gönder abi. Evet, ya, sende yoksa kasaptan al gönder abi. Ya ödeyeceğiz tamam, senin komisyonunu da ödeyeceğiz abi ya.
Bir dakika bir dakika bölüyorum ama. Karaoke gecesiydi değil mi bu?
Evet abi, karaoke gecesi.
Oğlum ormanlar kralı mı yapacak mı karaoke'yi? Aslan kaplan bu kadar etmez be hayvan. Bu ne ya?
Abi sen hani dolabı doldurun deyince ben ondan öyle söylüyorum. İptal edeyim istersen, kartın limiti yeterli değilse sınırsız.
Değil. Yok ya, ne alakası var kartım? <laughs> Kartımızın limiti vardır efendim. Kartımızın limiti sonsuza kadar var. Buradan Digoma'ya kadar gider kartın limiti. Tabii tabii hiç kafanızı takmayın. Ben ben merak ettim yani. Öyle merakımdan sordum yani. Sen devam et, devam et. Devam et.
Hah abi bize bir de o gazlı içeceklerden birer litre, ikişer litre gönder abi. Bir de böyle böyle full karışık kuru yemiş gönder abi. Evet, böyle badem olsun, Antep fıstığı olsun, kaju olsun. Yok abi yok, leblebi koyma.
Tabii tabii koyma leblebi koyma. Zaten leblebiyi koysan o bile şaşırır. Benim burada ne işim var der.